Zengin kültürel birikimi ve dillere destan mutfağıyla Kilis lezzetleri İstanbul'da ziyaretçileri kendisine hayran bıraktı. Şişli'de bir otelde düzenlenen Kilis Gastronomi Tanıtım Günü'ne kent protokolüyle birlikte şehrin gastronomi elçisi Şef Yunus Emre Akkor da katıldı.
E, şöyle derler, teşribeyi pişirdim, yanlarını döşürdüm, ne zalim ağaları yayan yola düşürdüm. O kadar da lezzetli bir patlıcan yemeği yapıyoruz şimdi.
Bıkbıkiye, çürütme, silkme, oruk ve coğrafi işaret tescilli lezzetleriyle Kilis rüzgarı İstanbul'da esti.
Güneydoğu'nun kadim kentlerinden birisi olan Kilis İstanbul'a çıkartma yaptı. Görmüş olduğunuz gibi Kilis tava da hünerli ellerde misafirlerine ulaşmak için hazırlanıyor.
Peki bu tavayı diğer yörelerin tavasından ayıran en büyük özellik ne? İşte bu sorunun cevabını otuz yıllık tava ustası İzzet Canözer verdi.
Doğal, natürel olması. Eti mesela kendi etin yağında pişiyor. İçerisine zamanın yeşil biberi, kırmızı biberi, çok az miktarda bir kuru soğan kullanıyoruz. Tepsinin altında patlıcan koyuyoruz. Domates, soğan ve biberle bunu sunuyor, e, pişirtiyoruz. Sonra taş fırında pişiyor. Tırnaklı pideden sunuluyor bu yemeğimiz.
Usta ellerden çıkan lezzetler Kilis'i özleyen memleket sevdalılarının yüzünü güldürdü. Farklı lezzetleri tatmak isteyenlerin damaklarında unutulması zor bir tat bıraktı.
Bence çok güzel, çok lezzetliydi hepsi. Bence Kilis, hatta Türkiye'nin birçok ili keşfedilmeyi bekliyor.
Kilisli şefler mutfağa girdi, yeteneklerini sergiledi. Kültürel birikim tavalara, tencerelere aktarıldı. Ziyaretçilerin tadına doyamadığı lezzetlerin detaylarını ise ustaları anlattı.
Fıstık ve kadayıfın bir araya gelişi cennet çamurunu oluşturuyor. Cennet çamuru da Kilis'in coğrafi işaretli bir lezzeti.
Bakır tepsimizin içerisinde yağımızı, sade yağımızı verilerekten kadayıfımızı kavuruyoruz ilk önce. Kadayıfımızın içerisine fıstığını, toz şekerini ataraktan altı, alt hamurunu kadayıf ve fıstıktan yoğrulmuş hamur olaraktan tabirlendiriyoruz.
İçerisindeki kadayıfla kaymağın birleşmesi ve Antep fıstığıyla beraber beğenilmeme şansı yok yani.
Lezzet rüzgarı ile birlikte İstanbul'a gelen Kilis protokolü şehrin kültürel birikimini T G R T Haber'e anlattı.
Turizm açısından da birçok e, kültürel miras sayılabilecek eserlerimiz var. Yaklaşık yirmi yedi tane camimiz var, tarihi camimiz var. Hepsi onarılmış hizmette. Bir tane havramız var.
E, onarılmış durumda, turizme açık şu an.
İnsanlarımızın nasıl ki Mardin'e gidip geziyorlar, Kilis'e de gelmelerini istiyoruz. Nasıl ki Göbekli Tepe'ye gidiyorlar, Oylum Höyük'e de gelmelerini istiyoruz.
Katıldığı televizyon programları, kaleme aldığı mutfak kitaplarıyla adından söz ettiren Yunus Emre Akkor da memleketi Kilis'i yalnız bırakmadı.
E, Kilis e, önemli bir coğrafyada. Bir kısmı aslında e, Güneydoğu, bir kısmı Akdeniz bölgesinde gözüküyor ama onun haricinde önemli bir geçiş noktası yüzyıllar boyunca ve e, ona göre de mutfak kültürü çok gelişmiştir.
Zeytinyağıyla uluslararası ödüllere doymayan Kilis, Ukrayna-Rusya savaşından kaçan Maria'nın da yüzünü güldürdü.
Evet, çok lezzetli. Zaten de zeytinyağı burada Türkiye'de çok var. Bahçe, zeytin bahçe çok var.